on yedi Ağustos'ta başlayan yirmi beş Ağustos'a kadar devam edecek olan Kültür Yolu Festivali kapsamında kentin çeşitli noktalarında farklı etkinlikler düzenleniyor. O etkinliklerden birisi de Olimpiyat Parkı'nda açılan Çanakkale Mobil Müzesi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın Mobil Müzesi Erzurum'da. Kültür Yolu Festivali boyunca Mobil Müze ziyaretçilerini ağırlayacak. Öğlen on ikide açılan müze akşam yirmiye kadar ücretsiz bir şekilde hizmet sağlıyor.
Müzemizin içerisinde Çanakkale Savaşı'ndan kalan eserleri burada ziyaretçilerimize gösteriyoruz. Ziyaretçilerimiz ücretsiz bir şekilde bu etkinlikten faydalanabilecekler. Çoluk çocuk, büyük küçük herkesi burada ziyarete bekliyoruz.
Mobil Müze Erzurum'a üçüncü defa gelse de ilgi hala oldukça yoğun.
Günlük gelen ziyaretçi sayısı bini geçiyor. Bugün üçüncü günümüzdeyiz. Yine bini geçeceğimizi düşünüyoruz.